Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün biliyorsunuz üçüncü gün ve yukarıya çıkacak üçüncü yarışmacımızı belirleyeceğiz.
Bugün buradayım. Ne çıkarsa yapacağım. Güzel bir şekilde o önlüğü alacağım şef.
Şimdiki amacım buradan ilk altıya girip ilerlemek. İkinci turda da yaptığım en yaratıcı tabakla sizi etkilemek.
Hiç yapmamış olmama rağmen iyi bir şey sundum en azından. Boş bir tabakla sizin önünüze gelmedim. En azından mutluyum.
O zaman ben de üçlü elemelerde hiç yapmadığım bir şeyi yapıp gayet güzel fark atarak geldim. Çok mutlu olayım.
Ben kendimi doğru ifade ettiğimi düşünüyorum.
MasterChef Türkiye'nin en sinir bozucu yemeği var bugün.
Kesinlikle.
Bakalım bu seneki yarışmacılarımızın kaç tanesi başarılı yapacak? Yoksa bu yemeğin hezimeti devam mı edecek? Arkadaşlar bugün sizden istediğimiz yemek profiterol.
Kanka sen unu kavuruyor musun?
Un tereyağı kavuruyoruz.
Aa.
Niye heyecanlanıyorum ki ben anlamadım.
Yumurta pişti. Yumurta pişti. Yumurta pişti.
Ne? Ne yapıyorsun?
Bu hamuru pişirip sıkıp sıkıp fırına atacağız.
Aynen öyle.
Soğutacağız, fırına atacağız.
Aynen, sıkıp fırına atacağız.
Çok ilginç bir şey ya.
Şey muz. Yani ne yapıyor?
Ne yaptığını o da bilmiyor.
Unu kavuruyorum da niçin kavurduğumu bilmiyorum şef.
MasterChef Türkiye'nin korkulu yemeği profiterolle kimler bir sonraki tura geçecek?
Daha un koy.
Un mu?
Un. Arkadaşlar unla tereyağını güzel kavurun.
Ya ben şu an yaptım da anlamadığım şey. Beşamel sos bu.
Arkadaşlara kolay gelsin, korksunlar benden.
Abla sen unu kavurdun mu? Kavurmuyorsun değil mi? Ne? Bana yaptırdıkları tarife bak. Sen bana unu kavur diyorsun.
En iyisi bol çikolata soslu.
Lütfen tek lokma şef.
Bravo!
Afiyet olsun şef.
Bravo.
Yapamam arkadaşlar. Yapamam.
Oğlum aç, Aç lan.
Vallahi billahi yapamam.
Bravo şefim. Bana yanlış tarif verdin.
Ben de öyle yapmamışım.
Geldik bu akşam ana kadroya giren üçüncü yarışmacımızı açıklamaya. MasterChef Türkiye ana kadrosuna üçüncü olarak giren yarışmacımız
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.